Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere şifresiz ve ücretsiz TikTok'ta beğeni hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videonun yorum bölümünde ya da açıklama kısmında bulunan linke tıkladığımızda bu alana ulaşabiliriz. Aynı zamanda Google'a TikTok beğeni hilesi hileci fare yazarak da yine aynı şekilde bu alana ulaşabiliriz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından hile sitemize ulaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hile durumu aktif. Burada hilenin güncelliğini belirten tarih, saat, saniye yer alıyor. Halihazırda kullanıcılar yer alıyor arkadaşlar bu kısımda. Evet, şimdi hilemizi yapacağız arkadaşlar. Bu hileyi yapabilmek için üç adım gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu adımlarsa beğeni miktarını seçiyoruz, video linkini giriyoruz, ardından doğrulama adımlarını tamamlıyoruz. Video veya fotoğraf her neyse işte paylaşım, post, gönderi, bunları çoğaltabilirsiniz bu şekilde. Adımları tamamladıkça buradaki kırmızı işaretler yeşil olacak. Yeşil olduğu zaman adımları tamamladık demektir. Doğrulama adımlarını tamamlamaz veya eksik yaparsam beğeni gönderimi yapılmaz diyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi gönderimler burada yer alıyor. Canlı bir chat ve son yorumlar kısmı var. Burada da yorum, konuşma vesaire yapabilirsiniz. Hesabımız bu arkadaşlar. Bunu yapacağız. Hileyi ben biraz önce bir e, test için bir fotoğraf paylaştım. Bu fotoğrafı yapacağız beğeniyi. Bir önceki videomuz izlenme test videosuydu. Görmüş olduğunuz gibi bir milyon izlenmeye ulaştı. bir milyon gönderim yaptık. Ama bizi epeyce bekletti. O yüzden buna minimum neyse onu göndereceğiz beğenide. O yüzden çok fazla video uzasın istemediğim için bu da. Şimdi gelin şöyle bir bakalım. Şöyle gerçi beğenemiyoruz. Çünkü giriş yapmadık. Neyse bu bu şekilde kalsın. Giriş yapmaya uğraşmayalım şimdi. Şimdi burada tıkladık ve postu kopyaladık arkadaşlar linkini. İstediğiniz cihazdan yapabilirsiniz. Bilgisayar, telefon, tablet fark etmiyor. Hepsinden yapabilirsiniz. Dediğim gibi bekletmemesi için, çünkü yoğunluğa göre gönderim ne kadar artarsa o kadar e, bekletebiliyor. Yoğunluğa göre, kullanıcı sayısına göre gibi gibi faktörler var. bir milyon gönderim az değildi, çoktu. O yüzden e, ben buradan artıp azaltabiliyorum bunu. Minimumda kalsın diyorum. bin gönderim yapacağım. Siz dilediğiniz kadar gönderim yapabilirsiniz. Benim amacım çalıştığını göstermek. Platform olarak tümü kalsın arkadaşlar. Ardından devam diyoruz. Ve bizim hilemiz başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bunlar yeşile döndü arkadaşlar. Burada artık yapmam gereken ne? Hilenin e, adımlarını tamamlamak.
Evet. Tamamla diyoruz. Tamamla diyoruz. Tamamla diyoruz. Evet. Son bir adımımız var. O adımı da tamamlayacağız. Doğrulama adımlarını tamamlamamız isteniyor bizden. Kırmızıydı, maviye döndü. Görmüş olduğunuz gibi. Onun sebebi de bekliyor bizi. Adımları tamamla diyor. Adımları tamamlaya basıyorum. Burada adımlar gayet basit. Instagram sayfasını takip et diyor. Tıklıyorum, takip ediyorum. Takibimiz başarılı oldu mu? Evet, olmuş. YouTube onayı diyorum. Abone ol. Abone oldum. Sonrasında reklam onayı. İlk çıkan siteye gir. Giriş yaptıktan sonra iki dakika gezin. Reklam onayını ver ve orada da iki dakika gezin diyor. Evet, giriş yaptım arkadaşlar. Burada iki dakika gezineceğiz. Ardından tekrar e, onay vereceğiz. Reklam veren sitesinde de iki dakika gezineceğiz ve böylece hilemizi başarılı bir şekilde yapmış, gerçekleştirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bu kısımlarda pek bir anlatılacak bir şey olmadığı için bir şey anlatamıyorum. O yüzden siz de aynı şekilde işte böyle aksiyonlara tıklayabilirsiniz. Paylaşımlar vesaire gibi gibi, gibi alanlarda tıklamalar işte gibi gibi şeyler yapabilirsiniz. Burada bir nick aracı var. Bunu kullanabilirsiniz. İşte mesela çeşitli nickname'ler sunuyor bize. Um, nick önerileri vesaire. Şu şekilde. Birazdan zaten bahsettiğimiz dakika süre dolmuş olacak ve bu sayede hilemiz gerçekleşecek. Tabii ki <clears throat> önce reklam onayı yapmamız lazım. Evet, sanıyorum iki dakikada oldu. Şöyle reklam olayını anlatayım. Burada bir adet reklam var. Burada, burada. Senin belli başlı yerlerinde reklamlar mevcut arkadaşlar. Buradan herhangi bir reklama onay vereceğiz. Yani tık yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin şöyle iki dakikamız dolmak üzere zaten. Bir şu reklama onay verelim. Yani tık yapalım. Şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde reklam veren sitesine de ulaştık. Ardından burada iki dakika geziniyoruz.
Ee, gönderimler yavaş olabilir, hızlı olabilir. Dediğim gibi yoğunluğa göre değişiyor arkadaşlar. Hızlı göndersin diye bin beğeni yaptık. Belki onu bile yavaş gönderebilir, eğer sistemde çok fazla gönderim yoğunluğu varsa. Evet, geziniyoruz arkadaşlar. İşte burada dolduruyoruz rastgele. Evet. üç yüz sekizler güzel duruyor. Gerçekten bu arada. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, gezintimiz tamamlanıyor. Çok az kaldı. Evet, işlemi tamamladık. Buraları kapatabiliriz artık. Şöyle. Burayla da işimiz yok. Bütün adımları tamamladık. Doğrulama adımlarını tamamlamanızın ardından on beş dakika sonra hesabını kontrol et. Bu süre ortalama, yoğunluğa göre değişiyor diyor. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi hile sayfamızdaki bu alanda yine yeşile döndü arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Hileyi başarılı bir şekilde yaptık demek oluyor. Burayla da işimiz kalmadı, kapatabiliriz. Evet, şimdi sayfamı yeniliyorum. Ardından şuna geliyorum. Evet, beğeniler gelmeye başlamış. yüz on dört arkadaşlar. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Bu alanda. yüz on sekiz oldu. Artık beğenilerin geldiğini bu şekilde kontrol edeceğiz. yüz yirmi üç oldu. Şöyle geri gelelim. Bakın buradan da takip edebiliriz aynı zamanda. yüz yirmi dokuz, yüz otuz bir. Evet, sistem yavaş ilerliyor biraz yine. Bu da bizim şansımız arkadaşlar. Aniden bin beğeniyi gönderemedi. Bir Instagram videosu çekmiştik yakın zamanda. O videoda arkadaşlar. Bu arada hileci fare nokta com sitesini ziyaret ederseniz bütün hilelere ulaşabilirsiniz. Şöyle oyun hileleri ve sosyal medya hileleri şeklinde bir sürü hile var. Biz Instagram beğeni hilesini yaptık. on bin beğeni saniyede geldi arkadaşlar. Saniyede. yüz kırk beş oldu. Şöyle bakalım. Evet, yüz kırk üç. Tekrar deniyoruz. Yenilemeyi. yüz kırk beş. yüz elli diyor. Şöyle yenileyelim. yüz elli iki. Şöyle girelim. yüz elli bir falan. Bura geriden geliyor sanıyorum. Burası daha hızlı geliyor gibi. Evet. Gördüğünüz gibi. yüz elli üç. Bu birazcık geç gelecek gibi arkadaşlar. O yüzden e, şurası anlık değişiyor mu? Bakalım sayfa yenilemeden. Şöyle yapalım. Değişmiyormuş arkadaşlar. O yüzden yenilememiz gerekiyormuş. yüz altmış. Evet, bayağı yavaş geliyor gerçekten. O yüzden bu videoda uzayacak gibi. Arkadaşlar ben bundan sonra konuşmayayım. Ee, bin beğeniye ulaşana kadar bu bu şekilde dursun. Ara ara sayfayı yenileyim. Ee, o kısmı da hızlandıracağım videoyu. Video uzun olsun istemiyorum çünkü. Artık bundan sonra sadece sayfayı yenileyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu kesip kırpmak istemiyorum çünkü e, tamamıyla şeffaf bir şekilde görün istiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu sadece hızlandıracağım. Bilginiz olsun. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi işlem tamamlandı. Ee, bin beğeni gönderimi yaptık ama bize fazlasıyla beğeniler geldi. Gördüğünüz gibi hile bu şekilde arkadaşlar. Ee, gayet basit. Sadece biraz bekletti bizi ama olsun. Ee, ben o kısmı bayağı bir hızlandıracağım. O yüzden siz e, çok bir şey <laughs> anlamayacaksınız muhtemelen ama yine de gelmiş olduğunu görün. Ee, bu beğeniler e, geldi. İzlenmemizi de yapmıştık, geldi. Yine bu hesabı takip ederek TikTok'ta görebilirsiniz. Girip bakabilirsiniz. Beğeniler burada arkadaşlar. Ee, güvenmeyen, inanmayan gelip izleyebilir ya da bakabilir hesaba. Hepinize iyi kullanımlar.